Lan. İyi bu. Ben önce 2 olacağım. Oğlum adamı yok ederler lan. Oynayın oğlum bak, first blood aldım, heyecanlandınız. Kesinlikle çok agresifim. Flash'a gerek yokmuş ya. Ben adam bariyerini basacak diye attım. Çünkü onu kaçırmamam lazımdı. O kill kaçarsa lane bitebilirdi. Bitmezdi de yani ertelerdik. Graves'i uzakta gördüm.
Tamam şimdi biraz aynen dayak. Dayak hepsini dayak savaşsana.
Aa tuttu lan. Ama adama şey yapmak için çok bekledim de. Hani ulti atmadan öldüreyim. Graves gelirse onu ultiyle keserim diye. Hadi şişko. Patlatalım onu. Geldim şişko. İşte bu be. Bu kadar ya, adamsın. Şundayım şundayım. Geldim geldim geldim. Ondayız ondayız. Hadi bacımdayız.
Öldüm. Öldüm ha.
Lan ultim nerede?
Fotoğraflarını çekeyim mi?
Q tutmadı. Tutsa almıştı. Bu iş keseceksin yani. Bravo lan sana.
Abi
Oğlum bir yardım edin lan. Aa free kill. Bak adam çocuk 9 level, ben 12 level'ım. Aradaki farkı gördünüz mü? Devam et. Zor kill oldu, devam et. Yanından geçtik, öyle uğradık. Ah be.
Abi ya vallahi <laughs> Allah kahretsin ya.
Bir şey diyeyim mi? Çocuğa şey geldi ha.
Bundan
Şu var ya, şu kalkan. O item'ı aldığını bilmiyordum ki. Yoksa birkaç saniye daha dururdum orada. Bir mid lane'e uğrayalım herhalde. Bunların bir şeyi var. <laughs> Double triple. Bir kill'imiz var orada.
O E ile beraber gitseydim, yani baştan biraz daha erken atsaydı Lux'ı da kesebilirdim orada.
Canlar az ya. Ben hızlıca maçta
Püh sapık seni. Bravo şişman. Hadi vur kafasına. Oğlum sattı, direkt sattılar. Direkt. Double buff var kardeşim. Hadi bakalım. Gene bir zor kill ile karşınızdayım. Bunu da keserim. Ignite'ım var. Rahat keserim rahat. Ver W.
Oğlum bekleyin ya buradaki varları.
Ne yapıyorsun lan sapık? Bunu da alayım. Sen nasıl bana attın lan onu?
Oynamak yani.
S.
Telefon gibi oynamak istemiyorum.
Aa, Caitlyn ne yaptın babuş? Hayır hayır hayır. Çok güzel.
Dominating.
Of of, çok kötü. Çok kötü oynadım. Aslında kötü oynamadım da kötü düşünmedim ama kötü oynadım. Direkt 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 bitirelim işi, bitirelim işi. Şöyle bir şeyler yapayım bari de. Nereden baksan güzel. Çaldırmayın lan. Allah'ını seversen çaldırma onu. Az siktir be. Tertemiz olacaktı. Double kill. Bana nasıl vurdu direkt orada oto ata?
Bu arada Zyra baya güzel oynadı. Tebrik ediyorum. Kazandık lan. Ulan adamı kesebilirdim ya Diana'yı.
Git hadi.
Bizim çocuk ultiye bassa keseceğiz ha. Biliyor musun? Ama şimdi bas ki öldüremeyelim aynen.
O kadar aldı.
Ultisi yok. Keser herhalde ya. Güzel kesti. Bu öldü. Güzel oyun. Oğlum gelsenize ya. Gördüler. O burada ward yok.
Şuradan şuraya.
Vur vur sık ona sık sık. Vur ona vur vur vur.
He.
Öldüreceksin mi yani beni? Güzel öldürdünüz ha. Bravo. Gerçekten helal olsun. Bunu da öldüreceğim ki şimdi. Hadi buraya. İşte bu kadar aptal olabilir benim takım. Bir tane vursam düşürürüm de.
Ama ben gelemem.
Nerede lan Vayne?
Al.
Bu kadar salak olmasa. Sık kardeşim sık.
Benim attığım pusuyla kazandık he. Bu beyinsiz Kayn var ya şu. Başlamadan tilt etti ya. Başka bir tür çıkar da. Bak Kayn attığı hasara bak lan. Şey almış, suikastçıyla bu kadar vuruyor.